Niye olsun?
Evet.
Ben buyur yanına beraber biner öğrendikten sonra. Kendi, kendisine veririm arabayı, ben yanında giderim hiç.
Çok harika bir insan.
Bu şey mi ya?
Söyle.
Gençlere örnek bir insansın Hüseyin amca.
Evet, gerçekten öyle.
Yani bizi izleyen gençlerin bugün senin söylediklerinden öğrenecekleri çok şey var. Sen harika bir eşsin aslında.
Evet. Çok.
Gerçekten öyle.
Mükemmel bir kişilik.
İnşallah. İnşallah. Onu istiyorum zaten. Benim şimdi övünmek değil, e, iyilikten başka, herkese iyilik düşünmeden başka benim hiçbir... Zaten şurada kaç günümüz var misal.
Öyle hepimiz için kaç günümüz var belli değil de.
He ya, hiç kimse, yani kimin belli şu kadar yaşayacağı ki?
Doğru.
Hiç. Ama eğer e, şeye ümre için, ümre için kendin şey görürsen ben beraber ümreye götüreceğim. Ben burada, burada
Tabii ki istemez miyim? Çok güzel olur. <laughs> En güzel şey.
efendim ne demek?
İstenmez mi? Tabii ki çok güzel olur.
Ben burada bazen böyle kanalları izlediğim zaman kapalı, başı kapalı, tesettürlü kadın beni ümreye götürsün birisi, kendi dinini sağlam olsun, namazı abdestli olsun, ben onu istiyorum, ona evleneceğim, ondan varacağım, ona şey yapacağım diyen kadınları gördüm.
Onlarda da kendini uygun mu gördün öyle olunca?
E tabi, tabi ben öyle şimdi bir bayan beni ümreye götürsün, ben namazlı, abdestli böyle bir dürüst bir kişiyle ben hayatımı birleştirmek isterim derse, ben onlar için esas e, yani geldim sayılır derim.
Peki Hüseyin amcam, yakından gördün Sedef'i, yakından görünce televizyondan gördüğün gibi mi? Aynı mı?
Benim için hiç e, nasıl gördüysem şimdi de gördüğüm, dünkü de gördüğüm aynı.
Bir değişiklik yok fikrinde yani.
Benim için hiç hiçbir şey yok, iyidir. Ben kabul ederim ama kendi kabul eder etmez, o kendi takdiri.
Hani belki çok genç görürsün de vazgeçersin.
Hayır hayır, kendi takdiri kendisinin, benim değil. Kendi arzu ederse ve biraz önceki söylediğim kelimenin yine üzerinde duruyorum. Buradan bindiririm uçağı Antakya'ya kadar, evimi görür, yerimi görür, beni sorar. Başkalarına bu söylediklerimden herhangi bir noksanlık bir şey varsa geri aynen bindirip geri getiririm buraya kadar. O cihette de hiç serbest yani.
Peki böyle giyim konusunda falan baskınız açık değil.
Nasıl? Yok, açık giydirmem.
Hani bu tarz
Ha. Nasıl? Kapalı olduktan sonra bes açık olmasın, benim isteğim bu.
onda sorun yaşar mıyız?
Ben hacı adamım ve kendisini de ümreye götüreceğim sağ olursak.
Şu ümre mevzusunu anladık.
Heh.
Bak onu anladık.
Evet.
Evleneceksin ve ümreye götüreceksin. Bu bir bir daha ki bunu burada herkes anladı.
Evet. Heh.
Bunun dışında evlilikte senin anlatabileceğin kafanda başka bir şey yok mu? Hepsi ümre mi evliliğin?
Hiçbir şey yok. Bana hizmet ettiği an ben de kendim kölesiyim.
Hizmet olayına geldik yine.
Ben de kendim beraberim.
Hizmet edecek ve ümre. Başka hiçbir şey yok mu evlilikte?
Ümreye gidecek o kadar.
He?
Başka hiçbir şey yok mu kafanda evlilikte?
Nasıl yani başka bir şey arıyorsunuz ki?
Hizmet, ümre. Ne bileyim yani başka şeyler yok mu?
Yok.
İşte paylaşımlar yok mu başka hizmet dışında?
Başka de, şimdi başka dediğiniz zaman başka
Sevgi olur, aşk olur.
o zevk aşk meselesi ben bak biraz önce söyledim.
Ha.
Dedim ki e, düğünlere gidip böyle oyun oynama vesaire bende yok.
Düğün demiyorum ama bak.
Yok, onla, ondan bahsetmiyoruz
Ha yoksa
Sevgi diyorum,
zaten.
geri diğer e, hanımla e, mesela plajlara zaten gidemem.
sevgi.
Ama Bursa'ya gidiyorum. Her sene ben tek hanımımı götürdüm. Bursa'ya kaplıcalara giderim. on gün orada hanımımla beraber istediğim gibi ve şimdi yine yani sağ olursak ister e, bu hanım ister başka.
Peki.
Aldım ben Ümre'ye şey orada Bursa Çekirge'de her sene gider gitsek on gün.
Tamam anladık.
Ben gezme, gezmek için, gezdirmek için ha ya ha
Sen diyorsun ki benim evlilikten Bursa'ya götürürüm, gezdiririm, kaplıcalara götürürüm. Ama hani belki sevgi bekler, şefkat bekler, e, ne bileyim sıcaklık bekler, baba şefkati, koca şefkati.
sıcaklığı sıcaklığı evvelallah <laughs> veririz.
Güzel bir söz. <laughs> Sürpriz hediyeler.
Evelallah veririz diyor sıcaklığı.
<laughs> He, evvelallah sıcaklığı veririz yani o cihetle.
Oğlun da oradan gülüyor. Sen sıcaklık veririm diyorsun, oğlun oradan gülüyor.
Heh. E, güldüğü ne yapsın ne daha başka diyecek bir şey yok.
<laughs> Baban yani iyi maşallah, sağlam, sıcaklık tamam diyor, bende var diyor. Çok da şanslısınız, böyle çok şeker bir babanız var. Çok güzel, Allah uzun ömür versin.
<laughs> İnşallah, inşallah. Allah razı olsun.
Peki Hüseyin amcam, şimdi soracağım Sedef Hanım'a, senin için ne düşünüyor?
Efendim. Bir mi? Buyurun. Sorun.
Harika bir insan, harika bir kişilik.
Evet.
<laughs>
Evet.
Mükemmel <laughs> diyebilirim.
Ha, sonuca doğru geliyoruz ama sonuca.
Şöyle bir çay molası da alabiliriz eğer arz ederse. Evet.
Vay, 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 vay.
<laughs>
Peki, arzu ederse bakalım edecek mi, o Sedef'e kalmış.
Arz ederse. Yine he, tabii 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 kendi bilir.
Ben şimdi diğer taliplerimi de beklemek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum kendisine geldiği için.
Olur, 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 olur.
Öyle mi?
Evet.
Sedef, ama peki seni yerine alırım eğer son kararın buysa ama Hüseyin amcacığım kendini çok iyi anlattın.
Tabii tabii. Tabii. Tabii.
Seni burada Bir yığın başka talip de seyretti. Ya keşke, keşke Hüseyin Bey bizi alsa diyen eminim çok talip vardır.
Olabilir. Olabilir.
Onlar için de çağrıda bulunabilir miyim Sedef'i yollarsam?
Tabii, tabii. Ben buraya gelmişim.
Sedef seni yolluyorum.
Tamam.
Teşekkür et Hüseyin
Ben buraya...
Çok teşekkür
Hayır.
amcama.
ediyorum.
Güle güle.
Ayağınıza
Başarılar.
Tamam.
sağlık. Çok teşekkür ederim.
Başarılar.
Seni gönderiyorum.
Ben, ben buraya gelmişim.
Otur Hüseyin amcacığım. Hı.
Ben sekiz günde olsa, on günde olsa burada kendime göre bulabilirsem işimi alır giderim.
Peki o zaman buradan anlatıyorum.
Heh.
Diyorum ki Hüseyin amcama kırk beş yaşından sonra, kırk değil, kırk değil, kırk beş ile elli beş yaş arası helal süt emmiş, çocuğu olmuş olabilir, evlenmiş, ayrılmış olabilir, eşi ölmüş olabilir.
Doğru. kırk beşten elli beş. Evet, evet, evet. Tabii, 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 tabii. Tabii, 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 tabii.
Değil mi? Bu hanımlar.
Ölmüş olan, kocası ölmüş olan daha tercihim.
Hı.
Çocuksuz olan daha tercihim.
Hı. Antakya'da yaşayacak.
Kapalı tabii, kapalı olması. E, yok Antakyalı olması değil, nereli olur?
Yok, Antakya'da yaşayacak.
Tabii tabii Antakya'da benim evim var, benim kaloriferli her taraf, ben şey yapmam yani, vermem yani, başka yere gidemem.
Kesinlikle. Peki Hüseyin amcamın evi var, arsaları var, tarlaları var, çiftlikleri var.
Var, var Allah'a şükür. Var Allah'a şükür.
Hanımın çiftliği olacak gelen hanım sana.
Ya o tabii kendin hakkı, düşen hakkını alacak.
Ha. Tamam. Peki o zaman sana böyle güzel eşler bekliyorum. Ve şimdi seni yerine alacağım.
İnşallah.
Gel yanıma, gel yanıma.
Teşekkürler. Oldu. Haydi.
Oraya adaylarımızın arasına.
Allah razı olsun. Nere derseniz.
Buyur şöyle alayım seni.
Buyurun.
Adaylarımız arasına doğru git.
Peki.
Efendim şimdi, şimdi az sonra neler var?
Fitness eğitmeni olan Mert Bey, hayalindeki eş adayını bulmak için yayınımıza katılma kararı almıştı. Aradığı eş adayında saygı, sevgi ve güven aradığını söyleyen Mert Bey, bakalım kalbinin sahibini seni seçtimde bulabilecek mi? Mert Bey, bugün gelen talibini beğenecek mi? Az sonra. Tekstilci olan Murat Bey, kalbinin sahibini bulmak için programımıza katılmıştı. Sempatik tavırlarıyla izleyenlerin sevgisini kazanan Murat Bey'in bakalım bugün gelen talibi kim? Murat Bey gelen talibine ne cevap verecek? Az sonra. otuz dört yaşındaki Süheyla Hanım gelen taliplerini değerlendirmeye devam ediyor. İran'da yaşayan Süheyla Hanım bugüne kadar gelen taliplerini geri çevirmiş ve işine saygı gösteren bir eş adayı aradığını belirtmişti. Bakalım Süheyla Hanım bugün gelen talibinde aradığı özellikleri bulabilecek mi? Şimdi.
Efendim şimdi Şimdi demiştim ya programımızın başında Egemen biraz geç kalacak diye. Egemen geldi. Egemen'den kısacık hemen günün yorumunu alıyorum. Bugün neler oluyor?
Şimdi bugün Ay İkizler Burcu'nda, dün Boğa Burcu'nda, İkizler Burcu'na geçti. İkizler Burcu'nda çok iletişimciyiz, çok hareketli. Telefon trafiğimiz, trafiğimiz çok fazla. O yüzden bugün herkes birbirini arama oranında yükseliş var. Ee, İkizler Burcu akşam biraz bizi şüpheci, biraz gergin yapacak. Biraz kuruntularımız olacak ama sonuçta yarın biraz ay boşlukta, şimdiden işlerimizi toparlayalım.
Peki, güzel. İyi bir yorum aldık. Genel olarak hayatımız için iyi bir yorum aldık. Şimdi yine adaylarımın arasında ona da sürekli talip geliyor biliyorsunuz. Bakalım hangi talibine evet diyecek? Bugünküne evet diyecek mi? Süheyla Hanım var. Alkışlarınızla çağırıyorum. Gel Süheyla. Hoş geldin Süheyla. Ama ne güzel olmuş bugün saçın, başın, kıyafetin.
Teşekkür ederim.
Şimdi efendim Süheyla için lütfen paravanımızı kapatalım. Paravanımızı kapatalım. Ve alkışlarımız Hakan Bey'e gelsin. Hoş geldiniz. Wow, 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 wow. Wow, Süheyla. Sadece bir daha wow. Sor sorularını.
Merhaba Hakan Bey.
Merhaba Süheyla Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz kendinizden bahsedecek misiniz yoksa ben mi sorayım?
Sen soracaksın, o sana talip geldi.
Arzu, arzunuz bilir.
Yaş,
Arzunuz bilir, bekliyorum sizden.
e, yaşınızı öğrenebilir miyim?
otuz yedi yaşındayım.
otuz yedi. Nereden geldiniz?
İstanbul.
İstanbul. Tahsil durumunuz?
Tahsil durumum lise.
Lise. E, ne iş yapıyorsunuz?
Giyim sektöründeyim, giyim mağazam var.
Mali durumunuz?
Pardon?
Mali durumunuzu öğrenebilir miyim?
Mali durum orta. Orta halli, kazancım düzgün.
Ee, kim, yalnız mı yaşıyorsunuz yoksa ailenizle falan?
Hayır, ailemle yaşıyorum.
Ailenizle. Daha önce bir evlilik oldu mu?
Tabii ki. Ee, on bir yıl kadar sürdü bir evliliğim oldu. Çocuğum yok yalnız.
on bir yıl sürdü.
Evet. Hı hı. Yalnız çocuğum yok.
Çocuk, çocuk yok. Ee, ne kadar oldu ayrılalı?
Yaklaşık iki yıl.
İki yıl.
Anlaşmalı olarak ayrıldık tabii. Öyle söyleyeyim. Aklınızda soru kalmasın.
Anlaşamadınız. Ee, nasıl, e, niye anlaşamadınız? Nasıl bir konularda anlaşamadınız? Benim biraz bazı korkularım var, o yüzden bunu...
Hı hı, anladım. Ee, şöyle söyleyeyim. Biraz fazla kıskançlık diyebilirim öncelikle. Bu
Siz, sizde mi yoksa hanımefendide mi?
hanımefendiden kaynaklanan, eski eşimden kaynaklanan aşırı kıskançlık diyebilirim.
Ee, kime karşı kıskanıyordu sizi? Yani işinizle ilgili nasıl bir ortamlarda bulunuyorsunuz, bulunuyordunuz? Nasıl kıskanıyordu? Neden kıskanıyordu?
Ee, insanlarla iletişim kurmak zorundayım. Yaptığım işten dolayı e, giyim sektöründe olduğum için e, bay bayan sonuçta giyim mağazamız olduğu için e, mecburen iyi niyetli ve gülümseyerek e, müşterimizi haliyle karşılamak durumundayız. E, buna istinaden de haliyle kıskançlıklar ve ufak da olsa bazı e, tartışmalarımız olmuştur.
Süheyla, senin de eşin olsa, olursa sen de kıskanacaksın emin ol.
Ben.
<laughs> Değil mi? Kıskanmaz mı? Görüntü olarak kişiliği konusunda
Öyle mi?
Şimdi o ne?
bilgimiz yok. Ama görüntü olarak kıskanılabilecek görüntüde.
Süheyla Aslan Burcu olduğu için görüntüye önem verir ama.
Ama bayağı bir kıskanılabilir yani.
Ama her zaman ben kıskandım. Çok güzel bir sevgilim falan da oldu ama her zaman ben kıskanıldım. Nedense bilmiyorum.
Sen mi kıskanıldın hep sence senin dünyanda?
Evet, ben hiçbir zaman kıskanmam. Çünkü güvendiğim zaman...
Peki bu defa farklı olabilir, bak ben sana söyleyeyim. Sadece öyle bir tüyo veriyorum, ona göre sor sorularını.
Anladım. Ee, şimdi siz işinizle ilgili e, ne kadar iyi niyetli ya gülüms gülümseme bir tarzınız olsa da bile karşınıza bir güven verici şekliniz olacak karşınızdaki eşinize, değil mi?
Hı hı, evet, kesinlikle.
Onu sağlayamadınız.
Yok, onu sağlamamakla alakalı değil. E, sonuçta ben e, eşime yeteri kadar güven verdim. O güveni de karşı taraftan beklerim. E, her şey karşılıklıdır. Sonuçta evlilik e, bunu gerektirir. Ben